Herhangi bir fonksiyonun bir noktada çekilen teğetinin eğimi o noktadaki türevine eşitti. Elimizde bir şöyle fx fonksiyonu var. Bu fx fonksiyonunun üzerinden bir nokta seçtim. Bu noktadan bir tane teğet çektiğimde teğet doğrusu da şu oldu. A noktasındaki teğet. Peki bir doğrunun eğimini bulmak için onun pozitif x ekseniyle yaptığı açının tanjantını bulurduk. Bu analitik geometri bilgimiz. İşte oradaki teğetin eğimini bulmak demek, oradaki anlık değişim oranını bulmak demekti. Bu da zaten türev eşitti. Özeti ne oldu şimdi? Herhangi bir fonksiyonun bir noktasındaki türevi o noktadan çekilen teğetin eğimine eşit. Öyleyse tanjant alfa eşittir m teğet, o da eşittir A noktasındaki türev. Bu temel bilgimizi hatırlıyoruz. Peki tanjant alfa ifadesine odaklanırsak, alfa dar açı ve geniş açı olduğu durumda trigonometri bilgimizi devreye sokalım. Eğer alfa açısı birinci bölgeden bir açıysa, yani sıfır ile doksan derece aralığındaysa dar açı. Birinci bölgedeki açıların tanjant değerleri pozitif. Öyleyse tanjant alfa türeve eşit olduğuna göre bu şekilde dar açı oluşturacak şekilde çekilen teğetlerin eğimleri daima pozitif olacaktır. Öyleyse sıfır ile pi bölü iki aralığında alfada tanjant alfa sıfırdan büyük olacağından, tanjant alfa da türeve eşit olduğundan türevler sıfırdan büyük olacak demektir. O zaman ikinci bölgedeki açıların tanjantları negatif olduğu için bu sefer türevler negatif olacak. Elimizde yine şöyle bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun artan bir fonksiyon olduğunu görebiliyoruz. Neden? X değerleri artarken buna karşılık gelen y değerleri de artmış. X'ler artarken y'ler de artıyor ya da x'ler azalırken y'ler de azalıyor ise bu tür fonksiyonlara artan fonksiyon denir. Bu önceki bilgilerimizden. Mesela yandakine de bakalım. Burada da fonksiyon bu şekilde gitmiş. Daha da artarak gitmiş. X'ler yine artarken y'ler de yine arttığı için bu fonksiyon da tekrar artan bir fonksiyon. Yani x bir küçüktür x iki iken fx bir küçüktür fx iki ise yine artan bir fonksiyon anlamına gelir. Biz bu fonksiyonlara teğet çektiğimiz duruma bir bakalım şimdi. Elimizde şöyle artan bir fonksiyon var. Bunun üzerinden rastgele bir nokta seçtiğimde çekeceğim teğet şöyle bir teğet olacaktır. Bir başka nokta seçtiğimde şöyle bir teğet olacaktır. Bir başka nokta seçtiğimde böyle bir teğet olacaktır. Veya biraz önce yukarıdaki şu grafiği düşünün. Bunun üzerinden bir nokta seçip de teğet çektiğimde yine böyle, teğet çektiğimde yine böyle olacak. Yani bu azalarak artan bir grafikse çektiğim teğetler bunun altından çekilebiliyor. Eğer artarak artan bir grafikse çektiğim teğetler bunun üstünden çekilebiliyor. Fakat her iki durumda da böyle artan fonksiyonlara çekilen teğetler pozitif x ekseniyle gördüğünüz gibi daima dar açı üretiyor. E, dar açı ürettiğinde o teğetlerin eğimleri pozitif olacaktı. Teğetin eğimi türev demekti. Öyleyse fonksiyona buralarda çekilen teğetlerin eğimleri pozitif olduğu için buralardaki türevleri de pozitif olacak demektir.
O zaman cümleyi şöyle yapıyoruz. F ve G fonksiyonlarında A B aralığında çizilen teğetler x ekseniyle pozitif yönde dar açı yaptıkları için bu durumda F ve G fonksiyonlarının her noktada türevi de pozitiftir diyoruz. Özet, artan fonksiyonların herhangi bir noktasındaki türevi daima pozitiftir. Tersten söyleyelim. Birinci türevin pozitif olduğu yerlerde fonksiyon artan bir fonksiyondur. Bunlar da azalan grafikler. Yani grafik şöyle aşağıya doğru gitmiş. Mesela burada da aşağıya doğru gitmiş. Yani x'ler artarken buna karşılık gelen şu x'in karşılığı bu iken bu x'in karşılığı bu. Yani x'ler azalmış. Y'ler azalmış. X'ler artarken y'ler azaldığı için aynı şey şurada da geçerli. X'ler tekrar artıyor ama buna karşılık gelen y'ler azalıyor. Öyleyse x bir x ikiden küçük iken buna karşılık gelen f x bir f x ikiden büyük ise ya da tersten dokuyun. x iki büyüktür x bir iken f x iki küçüktür f x bir ise o zaman bu fonksiyonlar azalan fonksiyonlardır diyoruz. Elimdeki bir azalan fonksiyonuna çektiğim teğetler bu formatta eğrinin altından şu şekilde çekebileceğim teğetler. Eğer şöyle ise formatı eğrinin üzerinden ama yine bu şekilde çekebileceğim teğetler. Buradaki teğetlerin x ekseniyle yaptığı açıların tamamının geniş açı olduğunu görüyorum. Öyleyse azalan fonksiyonlara çekilen teğetlerin eğimleri negatif olacak demek. Çekilen teğetin eğimi türeve eşit olduğu için azalan fonksiyonların türevleri de negatif olacak demektir. Ya da cümleyi tersten de söylediğiniz zaman şu daha verimli bir hale gelir. Bir, bir türevin sıfırdan küçük olduğu yerlerde herhangi bir fonksiyonun türevinin sıfırdan küçük olduğu yerlerde fonksiyon azalandır. Sıfırdan büyük olduğu yerlerde fonksiyon artandır. Fx eşittir düz bir çizgi şeklinde ise bu fonksiyon sabit bir fonksiyondur. Buraya bir teğet çekmek istediğiniz zaman doğrunun kendisi yapar zaten. Doğrunun kendisi x eksenine paralel olduğu için x ekseniyle arasında sıfır derecelik açı vardır. Tanjant sıfır da sıfırdır. Öyleyse x eksenine paralel doğruların çekilen teğetlerin eğimi sıfır olduğu için oradaki türevleri de sıfırdır. O zaman sabit fonksiyonların türevleri sıfırdır. Tersten söyleyelim. Birinci türevin sıfıra eşit olduğu yerlerde fonksiyon ya sabit fonksiyondur ya da x ekseniyle oradan çekilen teğetin eğimi sıfırdır. Özet olarak şöyle bir cümleyi artık netleştirelim. A B aralığı gibi bir yerde bütün x değerleri için A B aralığındaki eğer birinci türev sıfırdan büyükse fonksiyon bu aralıkta artandır. Eğer birinci türev sıfırdan küçükse fonksiyon azalandır. Birinci türev sıfır eşitse fonksiyon sabit fonksiyondur. Bu cümle vardığımız sonuç.
Birinci türevin pozitif olduğu yerlerde fonksiyonlar artan, birinci türevin negatif olduğu yerlerde fonksiyonlar azalan, birinci türevin sıfır eşit olduğu yerlerde fonksiyonlar sabit. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlanmış, fx verilmiş. Bu fonksiyonun artan ve azalan olduğu en geniş aralıkları bulunuz demiş. Artık şu bilgi bende var. Bir fonksiyonun artan ve azalan aralıklarını bulmak demek, o fonksiyonun birinci türevinin nerelerde negatif, nerelerde pozitif olduğunu bulmak demek. Öyleyse birinci türevi alacağım, sıfıra eşitleyeceğim, eşitsizlik tablosunu yapacağım. Negatif olan yerlerde fonksiyonun azalan, pozitif olan yerlerde ise artan olduğunu söyleyeceğim. Başlıyorum. Fonksiyonun birinci türevini alıyorum. F üssü x, üç x karenin türevi altı x, eksi on iki x'in türevi on iki, birin türevi sıfır. Birinci türevini alıp sıfır eşitledim. X eşittir iki. Sonra eşitsizlik tablosunu yapıyorum. Bu tabloyu yaparken buraya x'in değerlerini, buraya türevinin değerlerini, buraya da orijinal fonksiyonu yazıyorum. X'in iki değeri için birinci türev tam sıfır oldu. Birinci türevin işaretine bakın, eşitsizlik çözer gibi. altı x'in işareti pozitif. En sağdan artıyla başladım. Köke geldim, eksi oldu. Şimdi birinci türevin negatif olduğu yerlerde orijinal fonksiyon azalan, birinci türevin pozitif olduğu yerlerde orijinal fonksiyon artan bilgisine alıştım. Öyleyse sorumun cevabı eksi sonsuz ile iki açık aralığında f fonksiyonu azalan bir fonksiyon, iki ile sonsuz aralığında f fonksiyonu artan bir fonksiyon diye artan ve azalan olduğu aralığı bulmuş oldum. Yanda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin hangilerinin pozitif, hangilerinin negatif olacağını bulunuz demiş. Grafiğe bağımsız bir şekilde bakarsam orijinal fx'in grafiği. Ben bu fx grafiğine teğetler çektiğimde şuradan şuraya kadar olan kısımdaki teğetlerin her birisi şöyle olacak bakın. Ya da şöyle olacak. Yani sola yatık teğetler çekebiliyorum bu aralıkta. Sola yatık teğetlerin x ekseniyle yaptığı açı geniş açı olduğu için bu teğetlerin eğimleri negatif olacak. Eğim demek türev demek olduğu için demek ki şu bölgede birinci türevler negatif olacak. Öyleyse bu aralıkta birinci türev sıfırdan küçük. Peki tam şu bölgede birinci türev sıfırdan büyük olacak. Neden? Çünkü buradan çektiğim bütün teğetlerin x ekseniyle dar açısı var. Dar açıların tanjantları pozitif. Teğetin eğimi türev olduğu için buradaki türevler pozitif. Şurada da sabit olduğu için sabit fonksiyonun türevi de sıfır diye yazmış oluyorum. Şimdi bu bilgilerle yandakilere bakıyorum. F türev iki çarpı f türev eksi birin sonucu pozitif mi negatif mi diye soruyor. F türev iki demek iki noktasında fonksiyona çekilen teğetin eğimi demek. Sabit yerde olduğu için bunun cevabı sıfır. Çarpı F türev eksi bir. Eksi bir noktasındaki türev şurada. Buradan bir teğet çektiğimde bu da pozitif demek. Öyleyse sıfırla pozitifi çarptığım zaman sıfır yapacak. Demek ki A'da ne pozitif ne negatif sıfır. Alttakine bakıyorum. F eksi üç. F eksi üçün cevabı f türev eksi üç. Eksi üç noktasındaki türev şuradan çekilen teğetin eğimi negatif. Şuranın cevabı negatif. F türev eksi bire bakıyorum. Eksi bir noktasında yani şurada bir teğet çekersem bu da pozitif. Öyleyse eksi eksi pozitif bir şey. Mesela eksi üç eksi yedi gibi. Sonuç sıfırdan küçük oldu demektir. Eksi bir noktasındaki türev x'in eksi bir olduğu yer şurası. Buradan çekilen teğet pozitif eğimli bölü. Alttakinde ise f türev eksi dört. Eksi dört noktasındaki teğet böyle olduğu için türevi de negatif. Pozitifi negatife bölerseniz negatif yapar. Demek ki burası da sıfırdan küçükmüş. Peki şuna bakıyorum. F türev eksi üç. Gözlemleyin. Eksi üçte çekilen teğetin eğimi negatif. F türev sıfır. sıfır noktasında dikkat tam şurası. Buradan çekilen teğetin eğimi şöyle pozitif. Negatifle pozitifi çarptığınızda negatif yaptı. Demek ki buranın işareti negatif. F türev beş sabit yere geldi. Şunun cevabı sıfır. F türev eksi beş negatif eğimli oldu. Ortada eksi çarpı eksiden artı var. sıfır artı bir şeyler sıfırdan büyük yaptı. F türev eksi ikiye eksi yönden giderken, eksi ikiye eksi yönden giderken şurada bir yer. Buradan çekilen teğetin eğimi negatif. F türev bire eksi yönden giderken, bire eksi yönden giderken şöyle bir yerde çekilen teğetin eğimi pozitif. Öyleyse eksi eksi pozitif bir şey. Yani eksi üç eksi yedi gibi bir şey negatif yapar. O da sıfırdan küçük oldu. Fx fonksiyonu iki x küp bölü üç eksi üç x kare eksi sekiz x artı iki ise bu fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları bulunuz. F üssü x eşittir fonksiyonun türevi. Dikkat edin, bu türev alırken iki bölü üç bölü üç bölmenin türevi değil. Oradaki iki bölü üç bir sabit sayı başta. üç de başa geçer. iki bölü üç çarpı üç çarpı x kare eksi üç kere iki altı x eksi sekiz. Şu üçler gitti. Birinci türevi sıfır eşit diyorsunuz. Eşittir sıfır. iki x kare eksi altı x eksi sekiz eşittir sıfır. Her tarafı ikiye bölün. X kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır. Çünkü sıfır bölü iki sıfır yapar. İyi olur. İki parantezini almış gibi. Köklerini bulun. X ile x dört ile bir. Şu eksi oldu. Öyleyse x eksi dört çarpı x artı bir eşittir sıfır. Bunun kökleri. O zaman dört sayısında ve eksi bir sayısında sıfırlanacaklar. Şimdi tablomu şöyle çiziyorum. Üstteki yerler x'in alacağı yerler, ortadaki değerler türevinin alacağı yerler, en aşağısı ise orijinal fonksiyonun alacağı değerler.
X'in dört ve eksi bir değerleri, eksi bir ve dört değerleri. Birinci türev eksi bir ve dörtte sıfır çıktı. sıfır ve sıfır koydum. Birinci türevin işaretine bakıyorum. iki x kare ile başlayan x karenin katsayısı iki artı, en sağdan artı ile başladım. Köke geldim eksi, köke geldim artı oldu. Artık orijinal fonksiyon birinci türevin pozitif olduğu yerlerde orijinal fonksiyon artan bir grafik. Burası azalan, burası da artan. Öyleyse eksi sonsuz ile eksi bir aralığı union birleşim dört ile sonsuz aralığında f fonksiyonu artan bir fonksiyon. Eksi bir ile dört aralığında f fonksiyonu azalan bir fonksiyon diye net söyleyebiliyorum. Fonksiyonunun artan olmadığı en geniş aralığı bulunuz. Birinci türevini alarak başlıyorsunuz. Birinci türev f üssü x eşittir üç x kare eksi iki kere iki dört x eksi on beş yaptı. Birinci türevini sıfır eşitliyorum. Her tarafı üçe bölemiyorum. Normal çarpanlara ayırıyorum. üç x ile x yaptı. Burası da beş ile üç yaparsa oluyorum bakıyorum. beş x üç kere üç dokuz x çıkarsa dört x yapar. Ama eksi olabilmesi için aşağıdakini eksi yazıyorum. Çapraz çarptığımda beş x eksi dokuz x'ten eksi dört x'i veriyor. Öyleyse üç x artı beş alırken karşılıklı çarpı x eksi üç eşittir sıfır diye çarpanlara ayırıyorum. Köklerinden bir tanesi eksi beş bölü üç, köklerinden bir tanesi de üç çıkıyor. Öyleyse bunun aralığını tabloya yapmaya başladığımda x burası, türev burası, orijinal fonksiyon burası. Eksi beş bölü üç şuradaki bir değer, üç buradaki bir değer. Tam bu değerler için birinci türevler sıfır, sıfır oldu. Birinci türev üç x kare ile başlıyor. En yüksek dereceli terimin işareti artı. En sağdan artı ile başladım. Köke geldim eksi, köke geldim artı. Orijinal fonksiyon birinci türev pozitifken artan, negatifken azalan, tekrar artan. Fonksiyonunun artan olmadığı aralığı istiyor. Yani azalan olduğu aralığı istiyor. Öyleyse eksi beş bölü üç ile üç aralığı fonksiyonun azalan olduğu aralık. Şöyle bir durum var burada. Bazen kapalı parantez, bazen de açık parantezle yazılır. Yani tam eksi beş bölü üç ile üç sıfırlandığı değerler olduğu için bu artanlık ve azalanlığa dahil edilen noktalar değildir normalde. Öyleyse artan olduğu aralıkları açık yazarken azalan olduğu yerleri de açık yazıyorum. Ama artan olmadığı dediği için sıfır da artmadığı anlamına geldiğinden burada şimdi kapalı parantezle yazıyorum. Fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık. Başlıyorum. Birinci türevini alıyorum. F üssü x eşittir üç x kare eksi altı kere iki on iki x artı on iki yaptı. Şimdi bunu sıfıra eşitliyorum. Her tarafı bir üçe bölün bakın. üç parantezine aldığınızı hayal ederek. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır yapar. Daha kolay görürsünüz. Peki x kare eksi dört x artı dört aslında x eksi ikinin parantezinin karesinin açılımı değil mi?
Böylece kökü buradan x eşittir iki bulursunuz. Ama x eksi iki çarpı x eksi iki anlamına geldiği için çift kat kök var demektir burada. Buna dikkat. Tekrar tablosunu yapmak istediğinizde x'in aldığı, türevinin aldığı ve orijinalin aldığı değerler iki bunun kökü olur. Fakat eşitsizlik konusundan da hatırlayın. Çift kat köklerde çift çizgi çekiyorduk ve çift kat köklerde işaret değişmiyordu. Öyleyse iki noktası için birinci türev sıfırlanıyor ve çift kat kök. İşareti üç x kareden artı. Artıyla başladım. Köke geldim. Çift kat olduğu için yine artı. O zaman orijinal fonksiyon artan ve artan olarak devam etti. Peki fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık nedir diye sorduğunda her yerde arttığı için sorunun cevabı ne oldu? Bütün reel sayılar oldu. Demek ki fonksiyon bütün reel sayılarda artan değeriymiş. Peki tam iki için iki noktası birinci türevinin sıfır olduğu bir yer. Fakat orası artanlığı bozan bir nokta değil. Şöyle bir grafik çizebilirsiniz mesela. Şöyle geliyordur. Tam şöyle bir noktada hafif bir düzlük vardır orada. Ama o düzlüğe rağmen fonksiyon artmaya devam etmiştir. Dolayısıyla tam o nokta onun sıfır o gibi göründüğü bir noktadır. Fakat artış devam ediyor demektir.